Kaç yaşındasınız?
altmışa yaklaşıyorum.
Daha kaç yıl yaşarsınız Cavit Bey?
Bilmem, bilemem.
Diyelim ki otuz yıl yaşadınız. Daha kaç yaz görebileceğinizin farkında mısınız? Sadece otuz. Hadi bilemedin, otuz beş yazınız kaldı Cavit Bey. Bunun da kaç tanesinde sağlığınız yerinde olur Allah bilir. Yani gün hesabı yaparsak iki yüz on günün kaldı. Sadece iki yüz on gün Cavit Bey.
Ne diyorsun? Ne iki yüz on günü ya? Saçmalama Mustafa Ali. Sen de beni öldürdün gömdün yani ha.
Bir yıl bile değil. Buraları alsam bile sadece iki yüz on günün kaldı Cavit Bey. Sadece iki yüz on gün. O yüzden hala yiyebiliyorken kır bir yumurta daha ye.